Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir zeytinyağlı yaprak sarması tarifi paylaşacağım. Aslında düdüklüde pişireceğimiz için yapımı oldukça pratik ve pişme süresi çok kısa olacak. Hemen tarife geçelim isterseniz, hep birlikte yapmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak yapraklarımızı haşlamamız gerekiyor. Benim yapraklarım oldukça inceydi. Ben bu yüzden bir iki dakika falan tuttum sıcak suda, hemen çıkarttım. Çok fazla haşlamadım. Yaklaşık bir buçuk iki çay bardağı kadar zeytinyağımı tavama aldım. İçerisine böyle küçük küçük doğramış olduğum dört tane orta boy soğanımı ilave ediyorum ve soğanlarım güzelce kavrulana kadar karıştıracağım. Biraz böyle soğanlarımızın renginin saydamlaşmasını, hafif pembeleşmesini beklememiz gerekiyor. Daha sonra pirinçlerimizi ilave edeceğiz. Burada iki su bardağı pirincim var. Ben yarısını kırık pirinç, yarısını normal pirinç kullandım. Pirinçlerimi iyice yıkadım. Güzelce suları süzüldü. Soğanlarımın içerisine ilave ediyorum ve soğanlarla birlikte pirinçlerimi güzelce kavurmaya devam edeceğim. Zeytinyağlı sarmanın içerisine çam fıstığı, kuş üzümü de ilave eden oluyor. Fakat biz çok fazla sevmiyoruz. O yüzden ben tercih etmiyorum. Tabii isteyenler kullanabilirler. Burada iki yemek kaşığı domates salçam var. Salçamı da ilave ettim. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Salçam e, harcımı iyice geçene kadar, e, güzelce böyle homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırma işlemi sürdüreceğim. Daha sonra baharatlarımı eklemeye geçeceğim. Evet, baharatlarımızı ekleyebiliriz. E, ben bir silme tatlı kaşığı kadar e, karabiber kullandım. Onu ilave ediyorum. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuz miktarını tabii ki isteğe göre arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz şekerimi de ilave ettim. Bir yemek kaşığı da kuru nanemi ilave ediyorum. Burada kuru nane yerine taze nane de kullanabilirsiniz. Ben taze nanemi çok yakın bir zamanda kurutmuştum. Bu yüzden kokuları oldukça güzel. Yani şu an harika bir koku geliyor gerçekten. Bu yüzden taze nane kullanmayı tercih etmedim. Bir su bardağı da ince kıydığım maydanozum var. Onu da ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştıracağım. Daha sonra suyumu ilave edip pişmeye bırakacağım. Evet, şimdi su eklemeden önce biraz şöyle kabaca yağını da göstereyim. Bakın böyle biraz harcın yağlı olması gerekiyor. Çok yağsız olursa çok kuru olur. Bu da lezzetini çok ciddi anlamda etkiliyor gerçekten. Şimdi içerisine bir çay bardağı kaynar suyumu ilave ettim. Kabaca karıştıracağım. Daha sonra kapağını kapatacağım. Ve suyunu çekene kadar biraz kaynatacağım kısık ateşte.
Evet, suyunu güzelce çektikten sonra ocaktan aldım. Biraz soğumaya bırakacağım. Daha sonra artık yapraklarımı sarma işlemine geçebilirim. Evet, bu aşamada yapraklarım da biraz soğudu. Şimdi yapraklarımı tek tek saracağım. Bu aşamada tabii ki kendi e, damak tadınıza göre bazıları e, iç harcını daha yoğun sever, bazıları daha az kullanmayı tercih eder. Tüm yapraklarımızı saracağız. Daha sonra düdüklü tenceremizi dizmeye başlayacağız. Yapraklarımı dizmeye başlamadan önce tenceremin altına yırtılmış olan yapraklarımdan şöyle kabaca dizdim. Gördüğünüz gibi üst üste dizmiyoruz. Bu şekilde uzun uzun sıralayacağız yapraklarımızı. Yaprak pişirirken üst üste dizmiyorum yapraklarımı. Çünkü o şekilde altta kalanlar çok yumuşak oluyor. Üstte kalanlar daha sert kalıyorlar. Yani pişerken bir orantısızlık söz konusu oluyor. Bu şekilde gerçekten hepsi aynı ölçüde pişecekler. Şimdi burada yarım limon suyu sıktım. İçerisine yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave ettim. İkisini güzelce karıştırdım. Yapraklarımın üzerine gezdiriyorum. Artık tenceremin kapağını kapatmadan önce iki su bardağı kaynar suyum var. Yani bu da aslında iki su bardağı bana yeterli geldi. Böyle hafifçe yapraklarınızın üzerine geçecek kadar bir su ilavesi yapmanız gerekiyor. Zaten burada çok net bir şekilde anlaşılıyor. Şöyle yarım limonu da üzerine kabaca dizdim. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım. Düdüğü öttükten sonra düdüğünü indiriyoruz. Bu şekilde yaklaşık sekiz dokuz dakika kadar pişireceğiz. Bir kronometre tutarsanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü düdüklü tencerede pişirdiğimiz için birkaç dakika bile fazla pişirirseniz hamurlaşmasına, daha az pişirirseniz de çiğ kalmasına neden olacak. Bu yüzden pişirme süresine dikkat etmekte yarar var. Tabii ki her düdüklü tencereye göre de pişirme süresi değişir. Bunu da lütfen dikkat edelim. Evet, yapraklarım güzel bir şekilde piştiler. Gerçekten sekiz dakika bana yeterli geldi. Benim tencereme göre oldukça ideal bir pişirme süresi oluyor. Umarım dener ve beğenirsiniz. Deneyenlerden tabii ki yorumlarını da bekliyorum. Videomu beğenip sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.